Rafa Silva krizi var.
Evet.
Nasıl çözülecek? Tabii bunu zaman gösterecek ama Sayın Başkan'ın ve Sergen Yalçın'ın açıkladığı konum, konular var. Oyuncu gitmek istiyor. Hatta para da bir teklif etmiş. Ama e, Sayın Başkan belli bir bonservis getirir, gider ya da burada kalır, görevini yerine getirir ya da getirmez, kenarda oturur diyor.
En başta söylemiştik yani birkaç gün önce ya da bir hafta önce keşke bu kriz Beşiktaş lehine baktığınızda çözülseydi.
Evet.
Çünkü Beşiktaş'ın bence en değerli oyuncusu. Beşiktaşlı çocukların en çok formasını aldığı oyuncu. Ama gel, gelinen nokta itibariyle ben Rafa Silva'nın çok da doğruları söylediğini düşünmüyorum. Hem Sayın Serdar Adalı'nın e, açıklamaları hem Sergen Yalçın ki onda şifalar diliyorum. E,
Bugün bir
Geçmiş olsun.
geçmiş olsun. Bir anjiyo olmuş.
anjiyo oldu.
Şifalar diliyoruz Sergen Yalçın'a da.
Geçmiş olsun.
Portekiz menşeli bir haber vardı bugün. E, diyorlar ki Benfica'da oynayabilir. Benfica'da kabul edebilir fakat işte maaşını biraz düşürmesi lazım. Şimdi tekrar geri dönüyorum. E hani bu oyuncu çok hayattan mutsuzluğu, futbolu bırakacak duruma gelmişti. Pek öyle futbolu bırakacak duruma geldim konularına ben in- inanmıyorum. Ee, bir şekilde Türkiye'den ayrılıp kariyerine neden olduğunu da Sergen Hoca da söylüyor. Çok net çözememekle beraber Portekiz'e devam etmek istiyor. Fakat o zaman da Beşiktaş'ın profesyonel davranması lazım. Beşiktaş'a karşı profesyonel davranması lazım. <coughs> Sözleşmesi olan bir oyuncu. Sözleşmesinin şartları neyse yerine getirecek. Serdal Adalı da söyledi. İşte menajeri söylemiş üç milyon verelim de bize verin gitsin.
Evet.
Beşiktaş'ı tatmin edecek rakam neyse bilmiyorum onu. Onu vermek zorunda. Böyle ben gidiyorum diye gidemez. Çünkü bunun iki boyutu var. Bir, Beşiktaş anladığım kadarıyla kazanmak için ellerinden geleni şu ana kadar yapmış durumdalar. Fakat bu kriz böyle devam ederse, Rafa Silva'ya daha da fazla ne diyelim ayrıcalıklar verilirse diğer oyuncular buradan rahatsız olmayacaklar mı?
Evet.
Tabii.
Diğer oyuncular da belli ayrıcalıkları istemeyecekler mi? Dolayısıyla bu konunun mutlaka olumlu çözülecekse Beşiktaş'ta bir sorun kalmaz. Ama diğer haliyle de sürüncemede kalmadan çözülmesine Beşiktaş penceresinde fayda var.
Şimdi diğer oyuncular da diyecek ki yani ben burada kaldım, görevimi yaptım, idmanıma çıktım, salona girdim, ısınma çalışmamı yaptım, sahada mücadele ettim.
Evet.
Ama sorun çıkartan futbolcuya siz bu imtiyazları tanırsanız ya ben niye bunları yaptım der.
Tabii.
Dediğin çok doğru abi. İçerideki o adaleti sağlayamazsınız. En büyük sıkıntılardan biri. Bu açıdan düşünmemiştim çünkü ben. Ama bir yandan da geldiğinde Sergen Yalçın açıklamalarında şu ifade vardı. O da bence önemli. Şimdi isim isim hatırlamıyorum ama Rafa gibi bazı oyuncuların da ya biz zaten gitmek istiyoruz dediğini e, Sergen Yalçın basın toplantısında açıkladı. Hasan Hüseyin, sen nasıl yorumlarsın?
Yani şimdi burada öncelikle Üç taraftan da patlamış. Başkandan, teknik direktörden ve <coughs> futbolcudan, hatta menajerinden yani. üç dört taraftan birden patlamış, dışarıya sızmış bir kriz olduğunu görüyoruz. Öncelikle burada bir kriz yok, burada bir problem yok havasından çıkması lazım Beşiktaş'ın. Aleni bir kriz var ve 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 bence e, başkan ve e, Sayın Sergen Yalçın'ın açıklamaları, Sergen Hoca'nın açıklamalarına da şuradan katılmıyorum.
Bir kriz var.
Bir kriz çözülememiş bir kriz var demeyin. Yani biz elimizden geleni yaptık deniyor. Tamam, yapmış olabilirsiniz gerçekten ama sonucu itibariyle çözülememiş bir kriz var. Bu öncelikle e, kabul edilmesi gereken bir gerçek. Şimdi bir defa burada Rafa Silva'nın yaptığı e, çok amatörce bir hareket. Bunu bunu hiçbir yerde yapamaz başka.
Çok.
Biliyor, bunu da biliyor. Bunu başka bir yerde yapamayacağını da biliyor. Yani mutsuz olmak ayrı, sorun çıkarmak ayrı, işte e, takmamak, dertli olmak, tasa taşımak, işte sürekli bir e, mutsuz havada dolaşmak takım içerisinde, bunlar Beşiktaş'ın bu istikrarsız döneminde emin olun anlaşılabilir, kabul edilebilir şeyler. Ya bugün Beşiktaş e, Rafa Silva geldiğinden bu yana hakikaten, hatta daha öncesine itibaren çok çalkantılı süreçlerden geçti. Elbette bu oyuncuya da yansıyacak ve oyuncu bunlardan dolayı mutsuz olabilir. Bunda e, tartışılacak, sorgulanacak bir durum yok. Yani dediğim gibi Beşiktaş'ın çalkantılı durumları sizi rahatsız etmiş olabilir. Bundan dolayı mutsuz hissetmiş olabilirsiniz. Bunlar çok doğal, çok normal şeyler ama e, bunu bir araca dönüştürüp buradan yararlanarak, bunu bahane ederek e, Beşiktaş'a rest çekerseniz ben gideceğim, ben ayrılacağım, para da getirmeden.
Evet.
Yani ne bekliyor Beşiktaş'ta anlamadım. Beşiktaş şey diyecek o zaman, anladığım. Yani biz çok üzüldük gerçekten senin bu haline, git demesi bekliyor herhalde. Yani iki, iki tarafın sözleşme imzalanırken iki tarafın birbirine karşı yükümlülükleri var. Yani Beşiktaş ya biz çok üzgünüz, çok kötüyüz, senin paranı bir ona ödemeyeceğiz dediği zaman Rafa Silva anlayış mı gösterecek? Bu bunun gibi bir durum yani. Rafa Silva ben üzgünüm, ben gitmek istiyorum, ben oynamayacağım. Öyle bir dünya ve öyle bir durum yok. Bu iş FIFA'ya e, doğru giderse Beşiktaş'ın daha elinin güçlü olacağını düşünüyorum. Herhangi bir kulübe bu durumda rest çekmenin çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Rafa bir teklif getirir. Beşiktaş ısrarla kabul etmez ve oyuncuyu yollamaz. Bu başka bir şey. FIFA bu gibi durumlarda oyuncuya biraz daha anlayış gösteriyor ama ortada bir teklif yok. Menajeri şaka gibi üç milyon avro getirelim, gidelim diyor. Bunlar ciddiye alınacak şeyler değil ama Beşiktaş'ın da süreci yönetemediğini görüyoruz. Yani ne başkanın ne teknik direktörünün süreci yönetemediğini görüyoruz. Rafa Silva Türkiye'ye gelmiş ilk yıldız değil. Rafa Silva Türkiye'ye gelmiş en büyük yıldız da değil. Ee, nice yıldızlar geldi, ne topçular geldi ve hala oynuyorlar.
Evet.
Ciddi problemler de oldu ama ben oynamak istemiyorum, gideceğim gibi problemler çok az oldu. Böylesi çok az yaşandı. Ee, burada oyuncunun ikna edilememesi, oyuncunun mutlu bir hale getirilememesi, bunlar teknik direktöre bağlayan işler. Yani teknik direktörün oyuncuya Oyunundan keyif de aldıracağı, ortamdan keyif de aldıracağı, orada olmasını mutlu hissettireceği şeyleri de yapması gerekiyor ki bu bir hocanın sorumluluğunda olan şeyler. Yani o konuda teknik direktörün ve başkanın da bu krizi yönetme konusunda başarılı olamadığını söylememiz gerekiyor. E, sonuçlar da gelmediği için işler tabii ki oraya dönüyor. Yani bugün Sergen Yalçın geldiğinden beri pek çok maçını kazanan, üzerine örnek veriyorum derbiyi kazanan bir teknik direktör olsaydı herkes Sergen Yalçın'ın arkasında durup kardeşim adam geldikten sonra takımı topladı. İşte bu kadar puan aldı. Demek ki burada problem sen de herkesi oynatıyor diyecekti. Ama şu an Beşiktaş'ta hem performanslar çok aşağıda, hem takımın total puanı çok aşağıda, hem de bireysel olarak neredeyse yükselen bir oyuncu yok. E bu durumda da taraftar veya genel olarak kamuoyu Sergen Yalçın'a da şüpheyle bakıyor. <coughs> Bunda da çok yadsınacak bir durum yok, çok e, çarpıtılacak bir durum yok. Beşiktaş'ın yönetemediği bir kriz var ortada. Kocaman bir kriz var. Hoca konusuna gelecek olursak ben Sergen Yalçın'ın da şu, şu konuyu netleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk geldiğinden itibaren biraz üstü kapalı olarak bence Rafa Silva'yı iğneledi. Ya bu, bu, bu net bir durum. Özellikle e, ilk maçtan, Alanya maçından sonra biz isimlere bakmayacağız, Beşiktaş'a bakacağız. Bazı oyuncuların isimleri çok büyük ama gibi bir gönderme yaptı. Ya ben burada Rafa Silva'yı algıladım. Daha sonrasında Göztepe maçında yine benzer bir açıklama yaptı. Futbol artık böyle oynanmıyor, isimlerle, yıldızlarla oynanmıyor, koşarak oynanıyor gibi. Bu açıklamalara bu arada katılıyorum, doğru ama Rafa Silva'yı da iğneleyen açıklamalar. En son zaten e, hangi maçtan önceydi? Beşiktaş'ın son maçından önce e, Rafa Silva ile alakalı.
Sergen Yalçın'ın yaptığı açıklama değil mi?
Evet, derbiden sonra olması gerekiyor. Beklediğimiz ya da derbiden önce. Şu ana kadar beklediğimizi alamadık. Beklediğimiz performansı alamadık Rafa Silva'dan diye Rafa'nın.
Sakatlığı nedeniyle oynamadığı maçtı sanırım.
Evet. Evet, doğru. Şimdi bunların hepsini peş peşe koyunca, üst üste koyunca burada bir e, Sergen Yalçın tarafından da problem olduğu anlaşılıyor. Ya daha geniş açıdan bakacak olursak Rafa Silva'yı siz ilerleyen dönemlerde e, takımınızda görmek istemiyor olabilirsiniz. Bu bir teknik direktörün en doğal hakkıdır ki ben Rafa Silva'nın topsuz oyununu da çok eleştiririm. Shakhtar maçını izledim. Ne pres ne topsuz koşu, hiçbir şey yoktu o maçta. Ve devamında da ligin geri kalanında da e, takım oyununa katkı konusunda biraz aşağıda kalan bir oyuncu. Bir teknik direktör böyle bir yorum yapabilir. Ya der ki ben gelecek yıllarda Avrupa'ya giden, şampiyonluğa oynayan bir takımda Rafa Silva ile bunları beceremem, başaramam deyip ilerleyen dönemde Rafa Silva'yı <clears throat> kenara atmayı düşünebilir. Ama şu an bu takımda üzerine takım inşa edilebilecek, üzerine oyun kurulabilecek tek isim Rafa Silva ki Sergen Yalçın'ın da videoları ortaya çıktı. Geçtiğimiz sene bu yorumun aynısını yapmış Sergen Hoca. Ya bugün Beşiktaş'ın tek işi topu Rafa Silva'ya götürmek olmalı diyor Sergen Yalçın bir önceki sene. Şimdi bu sene gelince açıklamalar biraz değişti. Orada oyuncu da kendisini şey hissetmiş olabilir. Bu takımın bir numaralığından aşağı inmiş olarak hissetmiş olabilir. Ama ne olursa olsun yaptığı şeyleri de aklamaz, yaptığı şeyleri de onaylamaz bu tutum.
Burada bir Sergen Yalçın'la Rafa Silva arasında otoriteye bağlı olarak bir sıkıntı yaşanmış olabilir mi?
Yani tabii şu da var.
Olabilir.
E, Rafa zor bir süreçten geçti Beşiktaş. Oyuncuların şunu dediği söyleniyor. Sayın e, Başkan ve Baş, e, Sergen Yalçın'ın yaptığı basın toplantısında da dile geldi. İşte biz burada üç başkan gördük, dört teknik direktör gördük. Orada bir tükenmiş, tükenmişlik de seziyorum ben aslında Bozkurt abi. Neler söylersin? Yani oyuncular da biraz Beşiktaş'ın bu e, inişli çıkışlı durumundan yılmış gibiler.
Katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Ee, hemen dönerek söyleyeyim. Beşiktaş'ın basketbol takımı e, geçen yıl Fenerbahçe Euro Ligi kazanırken Türkiye Ligi'nde hem Türkiye Ligi'ni kazandı hem Türkiye Kupası, bu sene Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı Fenerbahçe. Tamamını Beşiktaş oynadı. Ve Beşiktaş bütçe olarak Anadolu Efes, Fenerbahçe, bence sonra Telekom ve Galatasaray geliyor, sonra Beşiktaş geliyor. Beşiktaş'ta basketbolcular niye etkilenmediler bu kadar hoca, başkan değişiminden niye etkilenmediler? Beşiktaş yatırımını yaptı. Bütün Euro Ligi'ni istediği koç Alimpijevic'le devam etti.
Savunulacak bir yanı yok.
Türk oyuncuları Yiğit'le devam etti, Berk'le devam etti. Şimdi orada da başkanlar değişmişti. Yani oradaki oyuncuların canı can değil mi? Yani
İşte hani bizim futbolun biraz böyle tırnak içinde şımarık çocuk tavrı var ya.
var.
Tabii.
Bunu sadece Beşiktaş için demiyorum.
Genel.
Futbol olarak söylüyorum.
Var tabii. Yani
Yani daha başka bir yerdedir futbol diğer branşlara göre.
orada kurumsal bir Beşiktaş'ı görüyorsun basketbolda. Bu sezon da ligde sekizde sekiz ile gidiyor Beşiktaş. Şimdi e, oradakiler etkilenmiyor, futbolcular etkileniyor. Futbolcu şunu söylerse bak Rafa Silva söylese de hak verirdim. Benim filanca kontratımın filanca maddesine göre şu param ödenmiyor. İmaj hakkım var, ödenmiyor. Maç başı param var, ödenmiyor. İşte ben sahada oynamak istiyorum, beni solda oynatıyorlar. Yani bize somut bir şey söylese zaten ben diyeceğim ki Rafa Silva haklıymış kardeşim diyeceğim. Ama Rafa Silva bunların hiçbir tanesinde şu ana kadar söyleyebilmiş değil. Ben memnun değilim, işte başkan değişti, teknik adam değişti, gideceğim. Senin kontratında böyle bir madde varsa, yani yoktur hiçbir futbolcunun ama başkan değişirse ben giderim. Teknik adam değiştirse ben giderim. Hiç kimse de öyle kontratın altına imza atmaz. O zaman yine haklı olursun ama bu profesyonel bir iş. <coughs> Hayatından memnun olmayabilirsin. Hayatından memnun olmayan birçok insan var. Beşiktaş'taki diğer futbolcular da e, Rafa Silva'nın belki e, üçte biri maaş alan futbolcular var. Aslanlar gibi çıkıyorlar, oynuyorlar. Dolayısıyla orada bir Rafa Silva'nın da bir ego savaşı içerisinde olduğu kesin Sergen Yalçın'da. Ha, Sergen Yalçın açıklamalarından etkilenmiş olabilir mi? Olabilir. Sergen Yalçın'ın yorumcuyken Rafa Silva hakkında söylediği sözler var. Bunları birisi şey yapıp, tercüme edip buradan etkilenmiş olabilir mi? Olabilir. Ama profesyonel futbolcularda şöyle bir durum var. Kötü bir durum ama kulaklarını tıkamak zorundasın. Tribüne de tıkayacaksın, medyada, sosyal medyada tıkayacaksın. Sen çıkacaksın, işini yapacaksın.
Kesin.
Ama bu tam bu noktada da Rafa Silva'nın yani performansında da, geçen yılki performansında hiçbir sorun yok. Hatta çok üstün bir performans. yirmi üç gol on dört asist miydi geçen yıl? Öyle bir bir, bir program önce e, konuştuk. Bunun yanında bu sezonki performansı Beşiktaş'ın içerisinde elle tutulur en iyi oyunculardan bir tanesi.
Bakayım abi.
Ha, Rafa Silva'da da yani Ye, e, Rafa Silva'yı yererken şunu da söylememiz lazım. Adam bir de mutsuz haliyle bu rakamları elde etmiş. Bu istatistikleri. Adam mutlu olsaymış ne yapacakmış? Rafa Silva da sahaya çıktığında işini yapmıyor, e, oynamıyor, oynarmış gibi yapıyor falan da diyeceğimiz e, bir durum olduğunu zannetmiyorum. Genele bakın, ha, bir maçın bir bölümünde olabilir. Sana da katılıyorum. Topsuz oyunda daha üretken olması gerekebilir. Tamam, bunların hepsi okey ama e, takımın içerisinde senin elinde dört tane daha Rafa Silva gibi oyuncu olur.
Tabii tabii.
Rafa Silva beşinci sırada olur. Sen dersin ki tamam yani yapmıyorsa da yapmasın arkadaş dersin. Öyle bir durum yok. Yani tam bu noktada e, Rafa Silva Beşiktaş için yani krizin çıktığı anda o da belki bunu biliyor. Vazgeçilmez isimlerden bir tanesi. Beşiktaş kolay kolay tamam güle güle Rafa Silva diyemez. Ee, örnek vermek doğru değil belki ama Beşiktaş'a bu sene gelen yabancılardan bir tanesi böyle bir kriz çıksa da haberimiz bile olmazdı.
Tabii.
Adam bavulunu toplamış ülkesine dönmüştü. Rafa Silva bu kadar yüksek performans gösterdiği için bu olay bugünlere kadar geldi.
Şimdi haberimize gidelim. E, Rafa Silva'yı sağlık kontrolüne sokacak Beşiktaş. Ardından tekrar buradayız.
Beşiktaş'ta Rafa Silva düğümü çözülemiyor. Portekizli Yıldız pazar günü yapılan idmanlarda yer almazken ağrılarını ileri sürdü. Beşiktaş ise Portekizli oyuncu için detaylı bir sağlık kontrolü planlıyor. Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı ve Teknik Direktör Sergen Yalçın'ın basın toplantısına rağmen Rafa Silva konusundaki değişme olmadı. Portekizli Yıldız'ın menajerlik şirketi yirmi bir maddeyle Beşiktaş'a cevap verdi. Rafa Silva kulüpteki basın toplantısı ve menajerlik şirketinin ardından pazar günü de antrenmana çıkmadı. Sabah erken saatlerde tesislere gelen Portekizli Yıldız ilk olarak salon çalışmasında yer almadı. Rafa Silva ağrılarını gerekçe göstererek akşam antrenmanına da katılmadı. Rafa Silva'nın ayrılık, Beşiktaş'ınsa sözleşme devam ettiği için bonservis beklentisi var. Ancak iki taraf şu ana kadar orta yol bulacak gibi görünmüyor. Menajerlik şirketinin açıklamasında yükümlülükleri yerine getireceği ifade edilen Rafa Silva, ağrıları nedeniyle idmanlara katılmazken siyah beyazlılar bu durumun devam etmesi halinde farklı bir yol izleyecek. Beşiktaşlı kurmaylar Rafa'yı detaylı bir sağlık kontrolüne sokmayı planlarken buna yanaşmaması halinde farklı yaptırımlar, uygulamalar gündeme gelebilir.
Evet, Beşiktaş'ın da Rafa Silva ile ilgili böyle bir tedbir amaçlı e, sağlık kontrolü projesi var. Hasan Hüseyin, hem bu konuyu sormak istiyorum. E, sakatlığı nedeniyle bazı idmanlara katılmıyor. Beşiktaş da bunun doğru olup olmadığını araştırıyor. Bir sağlık kontrolüne sokacak. Buradaki ana sebep Sence ne? Yani bir otorite e, olayı mı yoksa bir oyun sistemi olayı mı? Mesela bir izleyenimiz yazmış, çok da güzel yazmış. Demiş ki bence Rafa'nın ayrılık sebebi Beşiktaş'ın hedefsiz kalması demiş.
Doğru. Bunların hepsi bence alt alta. Yani şöyle, Sergen Yalçın ilk geldiğinden itibaren Rafa Silva ile alakalı belli problemlerini söyledi. O maçlardan sonra, o söyledikten sonra peş peşe kazansaydı Sergen Hoca, Rafa Silva hemen ikna olurdu. Hemen Sergen Yalçın'ın planlarına e, katılmaya çalışırdı. Ya bu çok basit bir kuraldır. Kazanan her zaman futbolda haklıdır ve hocalar eğer bir e, oyuncuyu yola getirmek için böyle bir şey yaptıktan sonra kazanıyorsa maçlarını, oyuncu hemen oynamaya başlar. Ama o hoca o açıklamalardan sonra takımın en büyük yıldızıyla çatıştıktan sonra maçlarını kaybetmeye başlıyorsa oyuncu problem çıkarır. Bu çok basit. Ben Sergen Yalçın'ın ilk kurşunu çok erken attığını düşünüyorum. Ya burada geçmişten örnekler vermemiz gerekiyor. Mesela geçen program Aykut Kocaman Alex örneği verdim. Sonra aklıma şey geldi. Hatırlar mısınız? Hamza Hamzaoğlu Sneijder. Hamza Hoca yorum yaparken, milli takım yardımcı antrenörüyken veya yine bir yere e, bir röportaj verirken Sneijder'i bayağı eleştiren şeyler söylemişti ve onlar gündem olmuştu Hamza Hoca Galatasaray'a gelince. Sonra hemen Sneijder'le özel görüştü, açıklamaları şey yaptı ve oyuncuya çok özel bir rol verdi. Sonrasında bu problemi çözdü, yönetti. Yani Hamza Hoca o dönem o süreci yönetti. Şimdi Sergen Yalçın gelir gelmez Rafa Silva hakkında eleştiriler yaptı. Ufak ufak dokundurmalar, değindirmeler yaptı. Ve sonrasında puanları alamayınca tabii ama bunları eğer puan alamadan, kazanmadan yapmaya başlarsanız bu risktir.
Herkese yaptı. Eduard Graf'a da yaptı.
Ya zaten takımda işler çok kötü gidiyor. Sizin içeriden oyuncu kazanmanız, kadro kazanmanız lazımken bir de üzerine bu kadar yoğun eleştiri oyuncu grubu düşmenizi bekler. Bu her yerde böyledir. Düştüğünüz anda da size e, orada işinizi zorlaştıracak şeyleri yapar. Bu sağlık e, kontrolü işi de en fazla FIFA'ya veya U E F A'ya bir dava halinde sunulabilecek bir belge olur ama Rafa Silva'ya şunu diyemezsiniz. Yani hiçbir futbolcuya diyemiyorsunuz bu dönemde. Ya bak sana sağlık kontrolü yaptık işte temizmiş. Çık maça. Ya oyuncu der ki benim ağrım var. Ağrım var. Ağrım vara cevap veremezsiniz ki. Bu, bunu dünyanın bütün teknik direktörleri söylüyor. Oyuncu ağrım var dedikten sonra örnek verelim mesela Victor Osimhen e, Frankfurt maçına da diğer maçlara da oynayabilecek durumdaydı.
Evet.
Teknik heyete göre, sağlık heyetine göre.
Evet.
Ama oyuncu diyor ki ağrım var. Sağlık heyeti diyor ki tamam. Yapacak, ona hiçbir şey yapamazsın ki ağrı işi düşük bir oyuncu da Osimhen. Yani çabuk ağrı hissedebilen bir oyuncu da ve oynamak da istemiyor bu tip durumlarda. Bunu eleştirmek için söylemiyorum. Sağlık heyeti olarak buna bir şey yapamazsınız, müdahale edemezsiniz. Oyuncu benim hadi ellerim ağrıyor, topuğum ağrıyor, baş parmağım ağrıyor.
Bitti.
Ya bizdeki teste göre ağrımıyor ama oynamak zorundasın mı diyeceksin. Yok böyle bir şey yani. Maalesef bu durumda Beşiktaş'ın eli biraz zayıf ama yarın öbür gün açılacak bir davada, bir soruşturmada bunu kanıt olsun diye bir kenarda tutuyordur büyük ihtimal Beşiktaş.
Yani krizi çözmek çok zor. Buradan işi çevirmek çok zor. Çünkü çok biraz da sert açıklamalar yapıldı. Zannediyorum bu iş ayrılıkla sonuçlanacak ama ayrılığın nasıl olacağı.
Bence Beşiktaş da ona hazırlık yapıyor.
Tabii ama ayrılığın nasıl olacağı. Artık burada mesele bu. Tamam, Rafa Silva ayrılacak ama bedava mı? Bu kadar yatırım yapılmış bir oyuncu, ciddi e, maaş alan bir oyuncu, yoksa kulübe para kazandırarak mı? Devre arası mı? Şimdi mi? Gidene kadar katkı verecek mi? Yani bu da bu da bir süreç yönetimi. Tamam ayrıldık bitti de olmuyor ya. Nereye gidecek? Yani kaç para getirecek? O yüzden ayrılış da bir e, süreç ve bu süreci de Beşiktaş'ın lehine bir şekilde yönetmesi gerekiyor başkan ve teknik direktörün. Bu da bir sınav.
Ben futbolu bırakacağım e, sözlerine de pek inanmıyorum ben.
Başkan zaten tabii.
Yok, hiç inandırıcı değil bence.
Yani bıraktığı gibi gidecek, yurt, yurt dışında bir yerde futbol oynamaya devam edecek.
Hani ben Maldivlere gideceğim, balık tutacağım diyorsa e, hani sosyal medyada olta falan paylaşır gider.
Ayrı.
E, diğer taraftan
Mertens dedi ben ailemle birlikte dünyayı gezeceğim dedi.
e, evet.
Örneğin.
Tabii.
Ama yani Rafa Silva'nın böyle bir niyeti olduğunu düşünmüyorum.
E, diğer taraftan menajeri diyor ki üç milyon verelim. İşte bonservisini verelim. Portekiz basını diyor ki tamam oynar Benfica'da ama bu maaş değil daha düşüyor oynar. Futbolu bırakacak bir adamın planlarının içerisinde e, gideceği yapacağı dediğin gibi tatil vardır. Ailesine ayıracağı vakit vardır. Sakattır, bu sakatlıklarla mücadele edemiyorum filan der. O bahanesi bu e, sağlık konusunda ben de katılıyorum. Beşiktaş diyor ki ya madem sakatlığın var diyor, gel buna bir bakalım. E, gerçekten cidden bir sakatlığın var mı yok mu? Şimdi bu kontrole bence girmek zorunda. Yani girmezse Beşiktaş'ın elini güçlendirir ama bu krizler de çok uzun sürüyor. Yani oyuncu geçici lisans alıyor, oynuyor, FIFA'ya gidiyorsunuz, kasa gidiyorsunuz filan. Buradan kulüpler fayda fayda sağlayamıyor.
Evet.
Dediğim gibi bu sıradan bir oyuncu olsaydı bırakıyor, bir şekilde iş çözülüyor.
Oyuncu bırakıyor artık, salıyor zaten.
Oyuncu sıradan bir oyuncu olsaydı hiç bu konu buralara gelmezdi. Zaten güle güle demişti Beşiktaş. Rafa Silva değerli bir isim olduğu için. Ama oyuncuların da şu var. Yani belli kas grupları var. Yani doktor arkadaşlarımız söylüyorlar. Söylemeyeyim şimdi. Şuram ağrıyor diyorsa M R'da çıkmayabilir ama hakikaten ağrıyabilir de diyor. Yani öyle bir e, şeylik de yapar mı? Cin fikirlilik de yapar mı? Bilmiyorum.
Yine günahını almayalım biz.
Ama iş tatlı bir yere gitmiyor Beşiktaş açısından. Yani iyi bir yere gitmiyor. Ee, bu kriz pek çözülecekmiş gibi durmuyor.
Bir de bir futbolcu gitmek istiyorum derse onun pek önü alınamıyor gibi.
Hani bir yarım sezon daha kal falan
Tabii.
Evet.
pek yani e, hatırlamıyorum yakın geçmişimizde öyle gitmek isteyip de zorla kalan.
Şimdi tribünler nasıl tepki verir abi?
Bak bir de o var. Şu anda tribünlerin çok sevdiği bir isimdi değil mi
Evet.
Şimdi Barış
Tabii tabii.
Rafa Silva?
Alper'de bunu gördük.
Bir numaraydı ya.
Barış Alper'de başka bir versiyonunu
Bir numaraydı.
Başka bir hikaye var ama doğru.
gördük.
Başka ama şu anda tribünlerle arası bence Beşiktaş'ta, yani Beşiktaş eleştirilirken dahi Rafa Silva tribünlere çağrılıyordu.
Evet.
Evet.
Şimdi dediğin gibi bundan sonra nasıl olur? Onu da göreceğiz.
Burada şöyle bir durum var. Barış Alper Yılmaz gitmek istediği için Eleştirildi. Rafa Silva gitmek istediği için Beşiktaş yönetimi eleştiriliyor.
Evet.
Ya burada Rafa Silva'ya ben mesela bir tepki olursa Rafa Silva'dan çok yönetim ve Sergen Yalçın üzerine olabileceğini düşünüyorum. Rafa Silva öyle bir değer oldu.
Evet.
Veya bir bölünme de olacak. O da olacak. Ee, Galatasaray tribünde de oluyor. Barış Alper Yılmaz'ı ıslıklayan da oluyor, alkışlayan da oluyor. Ee, yoğun bir şekilde ıslık oldu ilk başta ama ondan sonra alkışla tepki veren de oldu. Ama ben bu krizin yönetime döneceğini düşünüyorum. Yönetime bir tepki dönecek burada.